Tahliye ve kurtarma. Arama ve kurtarma eğitimi. Amaç: arama, kurtarma ve tahliyede görev alacak çalışanlara yangın ve deprem sırasında ve sonrasında bina içinde kalan kişilerin aranarak bulunması ve emniyetli bir alana taşınması için gerekli bilgi ve becerinin kazandırılmasıdır. Yasal mevzuat altı bin üç yüz otuz bir sayılı İ S G Kanunu İşyerlerinde Acil Durumlar Hakkında Yönetmelik madde beş on bir, Binaların Yangından Korunması Hakkında Yönetmelik madde yüz yirmi altı. Tüm İ S G hizmetlerinin esası can ve malı korumaya yöneliktir. Kurtarma ve çıkarma özel bir kategori olup yaşamı tehdit eden özel durumları içerir. Temelde yaşamı tehdit unsurunun olması nedeniyle arama kurtarma personelinin herhangi muhtemel bir kurtarma veya çıkarma durumu için tamamen hazırlıklı ve iyi eğitim almış olması şarttır. Her farklı arama ve kurtarma için özel ekipman, eğitim ve beceri gerekir. Yangın sırasında ve sonrasında yapılan arama ve kurtarma çalışmalarını yürütecek ekip, yangınla mücadele konusunda yeterli eğitim ve donanıma da sahip olmalıdır. Bir iş yerinde deprem sırasında görevlendirilen arama kurtarma ekipleri, hafif ve orta hasarlı binalardan ve enkaz üzerinden ve hemen yüzeyinden kurtarma ve tahliye çalışması yaparlar. Arama, yangın ve deprem sırasında mahsur kalan kişinin yerinin tespit edilmesi için yapılan çalışmadır. Kurtarma, doğal felaketler, binaların çökmesi, yüksek yerlerde veya yaralı çıkarma gerektiren diğer olaylarda kazazedelerin kurtarılabilmesi ve ilk tıbbi müdahalenin yapılabilmesini içerir. Çıkarma, insan yapımı makine ve ekipmanlar içinde veya etrafında sıkışmış veya mahsur kalmış kazazedelerin çıkarılması ve ilk tıbbi müdahalelerin yapılmasını içerir. Tanımlar: acil durum. İş yerinin tamamında veya bir kısmında meydana gelebilecek yangın, patlama, doğal afet gibi acil müdahale, mücadele, ilk yardım veya tahliye gerektiren olaylar. H A P, Hastane Afet ve Acil Durum Planı. Ulusal Sağlık Sistemi'nin merkez ve il düzeyinde afet yönetiminin tüm evrelerini kapsayan planlar çerçevesinde hastanede afet ve acil durum yönetimini geliştirmek, hastane fiziksel ve fonksiyonel olarak afete hazırlıklı ve dayanıklı olmasını, afet halinde zamanında hızlı ve etkili söndürmeyi sağlamak amacıyla yapılan planı, tahliye, olağan dışı durumlarda hastanenin bir bölümünü veya tamamının daha güvenli bölgelere veya alanlara taşınmasının sağlanmasıdır. Acil toplanma alanı. Acil durumların olumsuz sonuçlarından çalışanların etkilenmeyeceği mesafede ve korunakta belirlenmiş yeri ifade eder. H A P Başkanı, Hastane Olay Yönetimi Merkezi'ni organize eder ve yönetir. Hastane afet yönetimi ve destek faaliyetleriyle ilgili acil söndürmeden sonlandırmaya kadar tüm stratejik direktifleri verir. Olay eylem planını her operasyonel dönem içinde onaylar. İşveren ve çalışanların yükümlülüğü. İşverenin acil durumlara ilişkin yükümlülükleri aşağıda belirtilmiştir. A. Çalışma ortamı. Kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartları dikkate alınarak meydana gelebilecek ve çalışan ile çalışma çevresini etkileyecek acil durumları önceden değerlendirerek muhtemel acil durumları belirler. B. Acil durumların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler alırlar.
C. Acil durumların olumsuz etkilerinden korunmak üzere gerekli ölçüm ve değerlendirmeleri yapar. Ç. Acil durum planları hazırlar. D. Acil durumlarla mücadele için iş yerinin büyüklüğü ve taşıdığı özel tehlikeler. Yapılan işin niteliği, çalışan sayısı ile iş yerinde bulunan diğer kişileri dikkate alarak önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda uygun donanıma sahip ve bu konularda eğitimli, yeterli sayıda çalışanı görevlendirir ve her zaman hazır bulunmalarını sağlar. E. Özellikle ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele konularında iş yeri dışındaki kuruluşlarla irtibat sağlayacak gerekli düzenlemeleri yapar. F. Acil durumlarda enerji kaynaklarının ve tehlike yaratabilecek sistemlerin tehlike yaratmayacak şekilde devre dışı bırakılması ile ilgili gerekli düzenlemeleri yapar. G. Tüm çalışanları, alt işveren çalışanlarını, geçici iş ilişkisi kurulan işverenin çalışanlarını ve diğer kişileri acil durum konusunda bilgilendirir. Acil durumlarla ilgili özel görevlendirilen çalışanların sorumlulukları işverenlerin konuya ilişkin yükümlülüğünü ortadan kaldırılmaz. Çalışanlar acil durumlarla ilgili yükümlülükleri aşağıda belirtilmiştir. A. Acil durum planında belirtilen hususlar dahilinde alınan önleyici ve sınırlandırıcı tedbirlere uymak. B. İş yerindeki makine, cihaz, araç, gereç, tesis ve binalarda kendileri ve diğer kişilerin sağlık ve güvenliğini tehlikeye düşürecek acil durum ile karşılaştıklarında hemen en yakın amirine acil durumlarla ilgili görevlendirilen sorumluya veya çalışan temsiline haber vermek. C. Acil durumun giderilmesi için işveren ile iş yeri dışındaki ilgili kuruluşlardan olay yerine intikal eden ekiplerin talimatlarına uymak. Ç. Acil durumlar sırasında kendi ve çalışma arkadaşının hayatını tehlikeye düşürmeyecek şekilde davranmak. Tahliye. Tahliye, yangın güvenlik sorumluluğunun gerekli görmesiyle başlayan, müdahale ile eş zamanlı yapılan canlıların tehlikeli ortamdan güvenli bir toplanma merkezine hızlı ve planlı bir şekilde intikalinin sağlanması eylemidir. Hastaneler, okullar, oteller, sinemalar, çarşı ve benzeri toplu bulunan yerler için çok daha önemli olmakla birlikte içinde canlı bulunan tüm mekanlar için gereklidir. Kaçış yolu, bir bina veya konstrüksiyonun herhangi bir noktasından güvenli bir alana kadar olan devamlı ve engellenmemiş çıkış yolunun tamamına kaçış yolu denilir. Kaçış güvenliği esasları. Yangın ve diğer acil durumlarda kullanıcıların hızla kaçışlarını sağlayacak yeterli kaçış yolları ile donatılır. Kaçış yolları ve diğer tedbirler, yangın veya diğer acil durumlarda can güvenliği yalnızca tek bir tedbire dayandırılmayacağı biçimde tasarlanır. A. Acil durumlarda yapıdan kaçış sırasında kullanıcıları ısı, duman ve panikten doğan tehlikelerden koruyacak şekilde yapılması, donatılması, bakım görmesi ve işlevini sürdürmesi gerekir. B. Mevcut yapıda bütün kullanıcılara elverişli kaçış imkanı sağlayacak şekilde yapının kullanım sınıfına, kullanıcı yüküne, yangın korunum düzeyine, yapısına ve yüksekliğine uygun tip, sayı, konum ve kapasitede kaçış yolları düzenlenir. C. Mevcut yapının her kesiminden serbest ve engelsiz erişilebilen şekilde kaçış yollarının düzenlenmesi ve bakım altında tutulması gerekir. Serbest kaçışları engelleyecek şekilde çıkışlara veya kapılara kilit, sürgü ve gibi bileşenler takılamaz. Ancak koruyucu güvenlik açısından gerekli tedbirler alınacaktır. Ç.
Her çıkışın açıkça görünecek şekilde yapılması, ayrıca çıkışa götüren yolun sağlıklı her kullanıcının herhangi bir noktadan kaçacağı doğrultuyu kolayca anlayabileceği biçimde görünür olması gerekir. Çıkış niteliği taşımayan herhangi bir kapı veya çıkışa götüren en gerçek çıkışla karıştırılmayacak şekilde düzenlenir veya işaretlenir. D. Bir yangın halinde veya herhangi bir acil durumda kullanıcıların yanlışlıkla çıkmaz alanlara girmemeleri ve kullanılan odalardan ve mekanlardan geçmek zorunda kalmaksızın bir çıkışa veya çıkışlara doğrudan erişmeleri için gerekli tedbirler alınır. Kaçış yolları. Kaçış yolları bir yapının herhangi bir noktadan yer seviyesindeki caddeye olan devamlı ve engellenmemiş yolun tamamıdır. Kaçış yolları kapsamına oda veya diğer bağımsız mekanlardan çıkışlar ve her kat kattaki koridor ve benzeri geçitler, kat çıkışları, zemin kata ulaşan merdivenler, zemin katta merdiven ağızlarından aynı katta yapı son çıkışına kadar götüren yollar ve son çıkış dahildir. Kaçış yolu kapıları. Kaçış yolu kapı kanatlarını kullanıcıların hareketlerini engellememesi gerekir. Kaçış kapılarının kaçış yönüne doğru açılması şarttır. Kaçış yolu kapılarının el ile açılması, kilit tutulmaması ve eşik olmaması gerekir. Döner kapılar ve turnikeler kaçış kapısı olarak kullanılamaz. Tahliye, sarı kod. Anonsla personele duyurulur. Hasarın boyutuna göre tahliyenin gerekli olup olmadığına ve ilgili bölümün kilit personeliyle koordinasyon sağlayarak ne tür tahliye yapılması gerektiğini H A P Başkanı karar verir. Hastanelerimizde H A P Başkanları başhekimlerdir. Tahliyeyi gerektiren her durumda olay yönetim ekibi derhal faaliyete geçirilebilir. Olay yönetim ekibi tahliye faaliyetlerinin yönetimini üstlenir. Yatay tahliye. Tehlikeye en yakın hastaların aynı kattaki dahi güvenli alana yapılan tahliyedir. Dikey tahliye. Tehlike olan katın tamamen boşaltılmasıdır. Kaza katının en az iki kat altı ve hastanenin daha güvenli başka bir yerine transfer edilmesidir. Genel tahliye. Merkezde hastane yanındaki açık otoparktır. Meydanda ana yol tarafındadır. Hastalar mümkün olduğu sürece dosyalar ile birlikte tahliye edilecektir. Herhangi afet ve acil durumda hastalar protokol yapılan Atatürk Ortaokulu'na taşınacaktır. Meydan hastanemizin Simis Oteli protokol imzalanmıştır. Gerek serviste gerekse güvenli toplanma alanında tehlike kalkmıştır anonsu yapılıncaya kadar yerinde kal prensibine uyulacak. Hastane dışına tahliye durumunda Özel Büyük Anadolu Meydan Hastanesi'nde hastaların sevki gerçekleştirilecektir. Asansörler deprem ve büyük yangınlarda izinsiz ve kontrolsüz olarak kesinlikle kullanılmayacaktır. Savaş ve olağanüstü hal durumlardaki genel tahliye Samsun Valiliğinin genel talimatlarına göre yürütülür. Genel tahliye emri alındığında tüm personel ilk yirmi dört saat içerisinde birim ve servislerine taşınmaya hazır bulunacaktır. Genel tahliyelerde yıllık izin kullanılamaz. İzinli personel göreve çağrılır. Ancak tahliye haberini öğrenen izinli personelin çağrı beklemeden görev başı yapması esastır. Krizde dedikodu kontrolü. Acil durumlarda dedikodular hızla yayılırlar. Dedikoduyu kontrol altına almanın en iyi yolu acil durum hali ile ilgili doğru bilgileri aktarmaktır. Şayet bir dedikodu tespit edilir ise dedikoduyu yalanlamak için aşağıdaki adımlar izlenir. Yeterli ve yetkisi olan bir basın sözcüsü tespit edilmelidir. Duygulardan daha çok mantık ve gerçekleri kullanın. Eğer bir dedikodu esas olarak doğru ancak krizin başarılı bir şekilde çözümü anında dedikoduya cevap veremiyorsanız Bu dedikodunun yayılmasını engellemek için alınacak yöntemleri belirleyiniz. Kriz esnasında yasal yükümlülük. Söylenti ve dedikodulardan kaçının. Yasal araştırma ve soruşturmalar uygun yasal temsilcilerinize yönlendirin. Suçluyu bulma amacına yönelik tartışmalara dahil olmaktan kaçının. Sadece onaylı belgelerden alınan ve uzmanlık alanınızdaki hususlarda konuşun veya beyanda bulunun. Sizin fikrinize yönelik sorular veya uzmanlık alanınız dışındaki alanlarla ilgili gerçekten kaçının. Eğer arka plan bilgisi aranıyor ise hali hazırda onaylanmış materyali verin ancak bu materyalin doğru ve konuyla ilgili olup olmadığını kontrol edin. Sorumluluk talep etmekten kaçının. Neden panik yaparız? Yapısal bilinç. Yetersiz çıkışlar, kilitli çıkışlar, dar tahliye rotaları, yapısal baskı, hareketi kısıtlayan herhangi bir şey. Yayılan büyüyen histerik anlayışlar, kötümserlik ve korku, tetikleyici etken, mesela yangın. Bireylerin hareketlenmesi, birinin çıkış için acele etmesi, sosyal kontrol için gerekli kontrollerin olmaması, bilinç, eğitim, tatbikat. Ölüm ya da yaralanma tehlikesi olduğunda insanlar kaba kuvvet kullanır. Çok az insanın çıkacağı kanısı, aksi halde ciddi kayıpların olacağı düşüncesi. Zararın fazla olacağı çıkma endişesiyle acele hareket etme. Tahliyenin başarısında etkenler: koridor genişliği, tahliye rotasının sayısı, tahliye kapılarının yeri ile ilgili kısıtlamalar, fazla insan olması, kaçış yollarının bilinmemesi, tahliye kapılarının açık olmaması, acil durum planının olmaması, planın yetersizliği, yeterince tatbikat yapılmaması. Kısa süre içinde tahliye olmazsa çok kötü olaylar olacak kanısı, çıkışın girişin zamanında gerçekleşmeyeceği düşüncesi, en açık veya en görünür çıkış yolunu kullanmak, etki oluşturacak, yönlendirme yapacak liderlerin olmaması ya da liderlik yapabilmeye imkan oluşmaması. Kalabalığın çok artması sonucu bağımsız hareket etme özelliğinin kaybolması, dış kapının önünün çıkanlar tarafından tıkanması. Tahliyeyi zorlaştıran etkenler. Çıkışı engelleyecek eşya bulunmamalı. Çıkış net görülmeli, işaretlenmeli. Kaçış yolu üzerinde tehlikeli bölge bulunmamalı. Aydınlatma yeterli olmalı. Yazılar, işaretler yeterli büyüklükte olmalı. Tavan yeterince yüksek olmalı. Kaçış yolunda geçici, kalıcı engel olmamalı. Çıkış kapıları dışarı doğru açılmalı. Sorunların üstesinden gelme. Güvenilir uyarı, bilgilendirilmiş pratik yapmış personel, düzenli, eğitimli personel, kayıtlar, halkı bilgilendirmede süreklilik. Hasta tahliyesi. Hasta tahliyesinde öncelik sırası bir. Birinci sırada küçük çocuk ve bebekler, makineye bağlı olmayan yürüyebilen hastalar tahliye edilecektir. Yürüyebilen hastaların hızla tahliyesi için bir grup lideri, yürüyebilen herkes beni izlesin şeklinde bağırarak uygun bir alana hastaların çıkışını sağlayacaktır. Tahliye için personel gerekmez. iki. İkinci sırada tekerlekli sandalye ve yürüteçle hareket edebilen hastalar tahliye edilecektir. Tahliye için bir personel yeterlidir. üç.
Üçüncü sırada taşınması için sedyeye ihtiyaç duyulan hastalar tahliye edilecektir. Tahliye için iki personel gereklidir. dört. Dördüncü sırada yoğun bakım ünitesindeki hastalar tahliye edilecektir. Tahliye için üç ya da daha fazla personel gereklidir. beş. Son sırada yaşam şansı en az olanlar tahliye edilecektir. Hasta tahliyesinde öncelik sırası. Tahliye organizasyonu olay yönetim merkezi yürütür. Tahliye işleminin nasıl yürütüleceğine ilişkin temel bilgiler her birim ve servis için ayrı hazırlanan talimatlar birimlere verilmiştir. Servislerdeki görevliler ve güvenlik personeli kendilerine bir haber ulaşsın veya ulaşmasın, gece veya mesai içi olağan dışı durum vuku bulduğunda harekete geçerler. Panik ve kargaşanın yaşanmaması için gereken özen gösterilecektir. İçerisinde birim ve servislerine taşınmaya hazır bulunacaktır. Tek kişi ile kurtarma teknikleri. İtfaiyeci sürünmesi. Baygın veya yaralı kişinin elleri bir araya getirilerek bez, gömlek, kravat vesaire ile bağlanır. Yaralı ayaklarının arasında kalacak şekilde kolları boyuna geçilerek sürüklenerek taşınır. Bu şekilde kurtarıcı kendisinden daha çok ağır kişileri taşıyabilir. Şekilde görüldüğü gibi. Oturduğu yerde geri iterek taşıma. Kurtarıcı yere oturarak yaralıyı kucağına alır. El ve ayaklarıyla geri iterek yaralıyı taşıyabilir. Aynı işlemi dizlerini kıvırmak suretiyle el ve ayaklar üzerinde yürüyerek de gerçekleştirebilir. İtfaiyeci usulü taşıma. Kurtarıcının yaralıyı tüm ağırlığıyla taşımasıdır. Kurtarıcı yaralının önünde durarak bir elini yaralının iki ayağı arasına sokarak sol bacağını tutar. Yaralıyı omzuna doğru yatırarak kendi boynunun diğer tarafından geçirdiği yaralının sol elinde tutarak kaldırır. Kurtarıcının sağ eli boşta kalır. Bu işlem diğer elle tersi olarak da yapılabilir. İtfaiyeci usulü taşıma zorunlu olmadıkça kırık, yaralı tahliyesi için tavsiye edilmez. Çekerek taşıma. Çekerek taşıma metodu yaralının elbisesinden tutup çekmek veya yaralının battaniyeye yatırılması ile battaniyeden çekmek suretiyle uygulanabilir. Kurtarma. Kurtarma ekibi yangın durumunda can ve malı kurtarma işlerini yürütmek için oluşturulur. Acil durumlarda önce canları kurtarmaya çalışır. Daha sonra yangında ilk kurtarılacak evrak, dosya ve diğer eşyayı diğer bulunanların da yardımıyla binanın yanma tehlikesi olmayan kısımlarına taşır. Kurtarıcı yardım için kendisini tehlikeye atmamalıdır. Yaralıların isimlerini ve sayılarını not etmelidir. Arama yapacağı binalar hakkında gerekli olan bilgileri edinmelidir. Emniyetli olduğundan emin olmayan yerlere kesinlikle girmemelidir. Arama yapacağı binalarda elektrik, doğalgaz, su tesisatlarının kapatılmasını sağlamalıdır. Hareket kabiliyeti sınırlanmışsa çıkış için hayatını riske atacak tehlikelerden kaçınmalıdır. Yangında kurtarma. Bir yangın karşısında hayat kurtarılmalı, alarm ve haber verilmeli, yangın söndürülmeye çalışılmalıdır. Yangınlarda oluşan gaz ve duman ortamında hem kurtarıcıların hem de yaralıların nefes alma güçlüğü vardır. Böyle bir durumda süratle hareket edilmelidir. Yangına maruz kalan kişi yangının bulunduğu bölgeye gelmesini geciktirici önlemleri almalıdır. Yanan binada mahsur kalanlar derhal tehlikeli bölgelerden uzaklaştırılmalıdır. dört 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 kırmızı kod. Sistemden otomatik olarak anonsla personele duyurulur. Yangını ilk gören sen, sakin ol, yangını sesli olarak duyur.
Yangın var sesini duyduysan yangın alarm butonuna bas. Yangını fark ettiysen en yakındaki yangın söndürme cihazıyla müdahale et. İtfaiyeyi ara. Yangından hemen sonra alarmla ilgili bir arama, görüşme olmadığı sürece tüm telefon konuşmalarını derhal sonlandır. Kendi can güvenliğini sağladıktan sonra doğrudan tehlikede olanları kurtar ve kapıları kapatarak yangını, dumanı izole et. Hastaları ve yakınlarını sakinleştir. Asansörlerin kontrol dışı kullanımını engelle. Olay yerinin elektrik, doğalgaz, medikal gazını kes. Yanmakta olan binada bulunan kişi ve kurtarmaya giden personel sakin olmalıdır. Paniğe kapılmamalıdır. Kurtarıcı yanmakta olan ya da gaz ve dumanı oluşan ortama girerken şu hususlara dikkat etmelidir. Varsa ısıya dayanıklı elbise, kask ve eldiven giymelidir. Solunum cihazı takmalıdır. İçeride bulunan yanıcı madde zehirli gaz çıkaran bir madde ise kesinlikle solunum cihazı kullanılmalıdır. Solunum cihazı ve maske yoksa kurtarıcı giysileri ıslatılmalı, eldivenlerini takmalı, gaz, duman, toz ve topraktan etkilenmemek için ağız ve burnu ıslak bir bezle kapatmalıdır. Girilecek kapının kolu ısınmış olması ihtimaline karşı çıplak elle tutulmamalıdır. Kapı önünde dizleri hizasına çömelmemeli, içeride oluşan basınç sonucu kapanmaması için bir ayağını kapının önüne koymalıdır. Ortamda bulunan cisim ve benzeri kapının önüne koyarak kapının devamlı açık kalması sağlanmalıdır. Aleve doğru yönelmemeli, içeriden gelecek tehlikeye karşı kendisini ve bilhassa yüzünü korumalıdır. Başını arkaya doğru çevirerek soluk almaya çalışmalıdır. Sıcaklık ve duman yukarıya doğru yayılır. Döşemeye yakın alanlarda ısı daha düşüktür. Duman daha azdır. Bu nedenle kurtarıcı bu mekanlara yere eğilerek ya da sürünerek girmelidir. Derin olmayacak şekilde nefes almalıdır. Kurtarıcı elbiseleri tutuşmuş kişinin üzerine baş tarafından ayak yönüne doğru battaniye, halı, palto ve benzeri örtmeli, yanan yeri hava ile teması kesilerek söndürülmelidir. Yanma söndükten sonra örtü malzemesi vücut üzerinden yavaşça kaldırılmalıdır. Yanmakta olan kişinin koşması ve hareket etmesi tutuşmuş elbise kısımlarının daha çok yanmasına yol açacaktır. Kurtarıcı hareket halindeki kişinin üzerini varsa bir örtüyle sarmalı ve yuvarlamalı, yoksa olduğu yerde yuvarlayıp söndürmelidir. Yanmış elbiseleri dikkatli bir şekilde çıkarmalıdır. Günümüzde giydiğimiz kumaşların çoğu sentetik maddelerden yapıldığı için sıcaklıkla erir ve deriye yapışır. Onun için elbiseleri yırtarak değil, deriye yapışan yerin etrafını keserek çıkarmalıdır. Yanan yerin hemen musluk, duş gibi bol ama hafif su akımı ile yirmi dakika soğutulmalıdır. Yanık yerindeki ısıyı düşürmekle yanık etkisinin derinlere inmesi önlenir. Soğuk su şişliği azalttığı için ağrıyı da azaltır. Sıcak yağ ya da kimyasal maddelerle bulaşmış olan elbiseleri hemen çıkarmalı ve yanan yeri kısmı ve etrafında bolca soğuk su ile yıkanmalıdır. Bu işlemleri yaparken kimyasal maddelerin ellerini yakmaması için dayanıklı eldiven giyilmesi unutulmamalıdır. Depremde arama kurtarma davranışları. Sarsıntı devam ettiğinde etrafını gözle. Düşen parçalardan korunmaya çalış. Sarsıntı sona erdiğinde kaçış yollarını kullanarak binayı terk et ve toplanma bölgesine git. Sayım için sıraya gir. Artçı şoklara karşı binaya girme. Binanın dışından doğalgaz vanasını kapat. Sarsıntıdan sonra yangın riskine karşı önlem alarak keşif için iki kişilik arama ekibi oluştur.
Hızlı keşif sırasında olası yangın tespit edilir. Yangın oluşması durumunda ilk müdahale yapılarak söndürülür ve yangın acil durum planı uygulanır. Emniyet olarak aydınlatma harici bina elektriği kesilir. Deprem tehdidi sona erene kadar binaya girilmez. Toplanma bölgesinde sayım yapılır. Eksik personel tespit edilir. Yaralı veya etkilenenler için ilk yardım yapılır. Dış destek için gelen ekiplere mevcut durum hakkında bilgi verilir. Dış destek ekiplerine can güvenliği riske atmadan yardım edilmeye çalışılır. Deprem tehdidinden sonra teknik personelin yapacağı detaylı çalışma sonrası vereceği rapor doğrultusunda bina, cihaz ve benzeri sistemlerin kullanılmasına başlanır. Arama. Aramanın yapılması. Bir binanın aranmasında iki amaç vardır. Kazazedelerin bulunması için, yangının boyutu hakkında bilgi elde etmek için. Can kurtarma için yapılan aramalar hızlı ve detaylı olmak üzere iki şekilde yapılır. Hızlı arama. Hızlı fakat tam bir arama olup ya yangını söndürmeye başlamadan önce ya da söndürme sırasında yapılır. Bu arama çoğu kere çok sert şartlar altında gerçekleştirilir fakat seri bir şekilde yapılmalıdır. Arama yapan personel yangınla mücadele eğitim ve donanıma sahip olmalıdır. Personel eksikliği olan acil durum ekiplerini hızlı arama, söndürme ekibi tarafından da yapılabilir. Detaylı arama. Yangın kontrol altına alındıktan sonra ve tehlikeler azaltıldıktan sonra gerçekleştirilir. Detaylı arama yapacak personel hızlı arama personelinden ayrıdır. Detaylı arama titiz, zaman alıcı bir arama olup herhangi bir nedenle geride kalmış olabilecek bütün sakinleri bulmak için yapılır. Hızlı arama. Hızlı fakat tam bir arama olup ya yangını söndürmeye başlamadan önce ya da söndürme sırasında yapılır. Bu arama çoğu kere çok sert şartlar altında gerçekleştirilir fakat seri bir şekilde yapılmalıdır. Arama yapan personel yangınla mücadele eğitim ve donanıma sahip olmalıdır. Personel eksikliği olan acil durum ekiplerinde hızlı arama, söndürme ekibi tarafından da yapılabilir. Kişisel korunma ekipmanlarını giymeden ne içeriden ne de dışarıdan yangınla mücadele çalışmalarına girişilmemelidir. Hızlı arama, hızlı arama süresinde birlikte arama sistemi kullanılmalı, iki veya daha fazla kişilerden oluşan takımlar halinde çalışılmalıdır. Yanmakta olan binadaki şartlara bağlı olarak arama ekibi ortam şartlarına göre yürüyerek ya da elleri ve dizleri üzerinde emekleyerek arama yapmak zorunda kalabilirler. Arama ekibi zorla giriş ve açma ekipmanını yanında taşımak zorundadır. Zorla giriş ekipmanları için geri dönmek çok değerli bir vakit kaybı demektir. Eğer duman hafif ve ısı çok az veya yoksa yürüyerek arama yapmak elbette en hızlısıdır. Yoğun duman ortamında eller ve dizler üzerinde arama yapmak görüş mesafesini artırmada ve merdivenler veya döşemedeki deliklerden düşmeleri engellemede yardımcı olur. Bina aramaları sırasında arama ekibi odadan odaya sistematik olarak geçmeli, her bir odayı tamamen aramalı, kazazedelerden gelecek sesleri sürekli dinlemelidir. Yangın katında yangına en yakın noktadan aranmaya başlanmalı ve sonra giriş kapısına doğru geri geri aranmalıdırlar. Arama sırasında görüş mesafesi düşük olabilir. Dolayısıyla kurtarıcıların cisimleri elle tanımaları gerekebilir. Yoğun duman ortamında temiz hava solunum seti kullanılmadan çalışılmamalıdır. Detaylı arama. Detaylı arama tıpkı hızlı arama gibi sistematik olarak baştan başa oda oda aranmadık köşe bırakmadan gerçekleştirilir. Hızlı aramada olduğu gibi her ne olumsuz haber olursa, örneğin bazı kısımlarda yeniden tutuşmaya yüz tutmalar varsa hemen rapor edilmelidir.
Çok katlı binalarda arama. Çok katlı binalarda arama yaparken arama önceliği en kritik kısımlar olan yangın katı, yangın katının üzerindeki kat ve en üst kattır. Buralar duman ve sıcaklık sebebiyle risk altında olan yerlerdir. Kazazedelerin çoğunu bu katlarda bulmak olasıdır. Bu katları aradıktan sonra diğer katlar aranmalıdır. Binalarda arama yöntemleri. Odaların, ofislerin veya apartman dairelerinin ana bir koridor üzerinde sağlı solu uzandıkları yerde koridorun her iki tarafını aramak için ekipler görevlendirilmelidir. Eğer iki ekip varsa her biri koridorun bir tarafını alabilir. Sadece bir ekip varsa önceki koridorun bir tarafını baştan başa aradıktan sonra diğer tarafına geçerler. Dinlediğiniz için teşekkürler.